Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Hemen açalım Brawl Stars'ı. Açsana be oyun. Ah. Hop. Ekran böyle. Ana ya arkadaşım oynuyor da neyse. Şuradan bir dokunmatik takım davetlerini arkadaşlık isteklerini. Şimdilik yapıyorum ben bunları. Arkadaşım beni davet ederse diye, yoksa şey olur. Yani birebir şu an Brawl Stars serisinin ilk bölümü arkadaşlar. Benim hesap biraz iyi olmadığı için yani yeni hesap açtım ben. Aslında Brawl Stars oynamayı biliyorum ama bilmiyorum da yani. Şu yeni bazı ışıklar ne zaman gelecek ben onu bilmiyorum bu arada. Hmm, bilenler yoruma yazabilir. Hadi o zaman savaş topuna girelim. Kısa bir video olacak yani bu ilk Brawl Stars serisinin ilk videosu olduğu için. Bakalım bakalım. Hemen öldüreyim. Bir dakika. Oh. Oh. Savaş topunda bayağı iyiyim. Bak. Sen o adamla uğraş gol. Kolay ya benim işim.
¡Vámonos! ¡Soy el mejor!
Abo. Ver ver. Öl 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 öl. Ultim boşa gitti. Hayır. Neyse. İşim şu an benim şimdi bir tane gol atmak. Yoksa iyi olmaz. Hop. Lan bana ver topu. Ya. Üf, öbür taraftan gelseydim keşke. Şu bazı ışıklar ne zaman gelecek bu arada? Gelecek diyorlardı. Geldi mi acaba? Bilmiyorum ben ama. Ben şey yapamıyorum ya. Hmm, neydi işte. Ben alamıyorum. Dükkana geliyorum. Bak. Bakın arkadaşlar. Dükkana geliyorum. Öyle bir şey yok. Dur bir çıkalım. Oğlum. Profil ne alakalı? Savaşlardan zaten gözükmez orada. Geçici süreliğine gelmiş ya. O yüzden gözükmüyordu zaten. Niyeyse tüm adamlarda var. Bir tek bende yok bak. Arkadaşımda bile var. Görüyor musun bak? Bazı ışıklı. Nasıl oluyor acaba? Ben onu çok merak ediyorum. Oğlum benim de şu an takımlar yok lan.
Grup. He. Net beni davet etmeye çalışıyor. <laughs> Şişman net. Ya da değil lan. Dur bir dakika. Aç şunları bir. Ya şuradakiler ne? Bir dakika. Ses efektleri <laughs> neyse. Kalsın bu. Gir abi savaş topuna. Savaş topunda iyisin. Bakalım bakalım. Oha ya. Her girdiğimde bir tane mi ne? Hep baz ışıkları oluyor. Hep hep. Niye olduğunu da bilmiyorum ben. Bak. İyi oynuyorlar. Baz ışıklarıyla iyi oynuyorlar. Acaba arkadaşım da mı da? Sen ya. Ben davet ederim birazdan. Aynen. Aynen. Oğlum ver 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 ver. Abo. Geberiyorduk ya. Abo. Öldük. Tamam. Ha, iyi değil ya bak. Oo. Kaleci adam. Lan <laughs> ya oğlum ya. Al. Niye topu başka adama veriyorsun lan? Bak. Bak bak bak. Abi al sen bir. Sen al bir şunu. Geber bir. Tamam. Topun, topumuzun yanına gidelim hemen. Bak yedirtmiyorlar ha. Net biz yiyeceğiz net bak. Hani bak. Görüyor musun? Abu ana ne olmuş? Adamın hiper şarjı var adam be. Hiper şarj kullansın. İşte bu adamın hiper şarjı vardı ama kullanmadı. Bak hala var, görüyor musun altta? Hiçbir şey demiyor. Adam be. Bak. Dedim ben sana. Top bende abi. Gol. İşte budur be ya. Bazı ışıkları olmasa hep genelde ben yıldız oyuncu oluyordum ama. Davet edelim. Gel. Gel abi. Bak onda bile var. Görüyor musun bak. Bende yok ya. Bir dakika lan nasıl yazıyorduk? Haha. Niye haha yazdın? Bir dakika. Oğlum nasıl bir şey yazıyorduk?
Oğlum yazamıyorum lan. Lan çocuk gitti. Abo. Ana. Herhalde beni birazdan arayacak. Aa bak. Görüyor musun adam? O, e, ne? Oha. Bir dakika. Az önce bug mu oldu? Arkadaşlar gördünüz değil mi?
Buzz Lightyear at your service.
Neyse ama hazır ver gitsin abi. Sonra bir şey yazarım, video çekerim, video çekerim falan. Ama bak hep böyle oluyor ya. Abi bir tek bende mi yok şu karakter ya? Vallahi çıldıracağım. Abo. Bak çekliyorlar bildiğin. Bak bak bir dakika bak. Yedirmezler adamına, yedirmezler oğlum. Padişahı bana ver. Doktoru doktoru. Ver lan. Ya sen bir git ya. Abo. Yanlış hamle, yanlış hamle. Ka kaleye koru. Ka <laughs> Öldü. Hayır kale koru. Biri kalede iki. Biri. Bu ne oluyor lan? He, buradan bana vuramazlar. Ben yanıyorum. Heh. Tamam.
The show must go on.
Abi çüş yani. Wow.
For pain and for glory.
Benim bu Icardi. Icardi. Hadi Icardi. Bak. Hadi lan oğlum ya. Kaybediyoruz. Bak net yedik net bak. Abo. Ben oradan gitmeseydim net gol değildi. Abi çık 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 çık. Çık abi çık. Yazayım hemen. Kendi nasıl yazacağım lan? Yazamıyorum oğlum. Savaş başladı, şikayet edeceğim. <laughs> Şaka şaka. Üf, yok. Gerek yok lan. Aramaya da gerek yok da. Ücretsiz istemiyorum ya. İki saattir mesaj nasıl yazılacağını şey yapıyorum ben. Aa, bak hemen.
Nah. Nah. İstemiyorum ya. Ben El Primo'yla daha iyiyim. Bak. Sesini göstereyim. Bak. Sesiyle çok kötü. Bak. Görecek birazdan. Adam da görecek. Baksana sıfır kupa.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Kusura bak. Kusura bakma, burada var mı?
Buzz Lightyear, come in peace. Roger that.
Bir dakika. Nasıl yazıyorum? Yazamıyorum ya. Hadi bu son maç olsun. Sonra video biter arkadaşlar. Ha bu arada izlerken kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Abu ne?
Roger that.
Ne, ne hadi bir tane daha. Son bu bu arada. Hadi hadi bulun abi ya. Oyun da bana karşı.
Batteries are fully charged and ready to go.
Gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Video burada biter. Bye bye. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.